Değerli arkadaşlarım, Hamdi Bey'in sizlere yaptığı iyiliği biliyorsun. Hepinizi yer yurt sahibi etmesine rağmen sizler sözünüzde durmayıp borçlarınızı ödemediniz.
Buna iyilik mi derler? Sözümüz sözdür. Yalnız borcumuz gittikçe arttı. 3 derken 5 oldu. Bizler bunu anlayamadık. Ödemeyeceğiz demiyoruz. Ödeyeceğiz ama ilk borçlarımızdan bir kuruş bile fazla vermeyiz. 50'şer bin liradan günü gelince borcumuzu öder.
Ne 50.000 lirası be? Hepinizin ayrı ayrı 5'er yüz bin lira borcu var.
Yalan! Sahtekarlık bu! Borcumuz 50.000 liradır.
Bizde yalan yok. İşte senetleriniz. Altlarındaki imzalar sizlerin. Yalan mı? İşte imzalarınız. Bunları biz atmadık. Bakın, senin değil mi?
Benim.
Sen de bak.
Doğru. O imzalar bizim ama yalan olan 50 bin yerine 500 bin lira yazmanız. Sahtekarlık bu.
Asıl siz sahtekarsınız.
Ya, ayıp ediyorsunuz. Hamdi abimiz sahtekar olamaz. O hepimizin babası sayılır.
Hamza, sen arsanı 50.000 liraya almadın mı?
Hayır almadım. Benim 500 bin lira borcum var.
Gördünüz mü? Hamza doğru söylüyor. Borcunuzu ödeyeceksiniz.
Nasıl ödemezsiniz be? Hamdi abi hiçbirinizi affetmez sonra.
Size bir ay mühlet. Ödeyin kurtulun. Aksi halde hepinizin evini ellerinizden alırız, kendinizi sokakta bulursunuz.
Ulan Hamza, biz seni adam bilirdik. Demek sen Hamdi'nin adamıymışsın. Bundan sonra kahvene hiç kimse gelmeyecek. Karşıdaki kahvede oturacağız.
Nerede oturursanız oturun. Sizin yerinizde olsam en kısa zamanda borcumu öderdim.
Yürüyün arkadaşlar!
Şimdi ne yapacağız? İşler iyice karıştı.
Haklısınız. Yakında evimizden barkımızdan olup sokakta kalabiliriz.
Arkadaşlar benim bir fikrim var.
Ne fikri?
Durumumuz zor. Ama hep beraber hareket edersek bu işi hallederiz. Önce bir dernek kuralım. Dişimizden tırnağımızdan artırabildiğimizi derneğe yatıralım.
Derneğe.
Bir ayda kaç para birikir ki? Hepimiz kıt kanaat geçiniyoruz.
Başka çaremiz yok ki. Evet, başka çaremiz yok. Tek tek hepimizi harcar bu herifler. Derneğimizi kuralım biz.
Senin aklın bu işlere eriyor. Derneği kur, başkanı ol.
Tamam. Biz bugünden itibaren bu işe başlayalım arkadaşlar. Yavaş evlat, yavaş. Oraya bak şuraya, karşıya. Ha, oraya. Ha şöyle, bundan sonra biriktirdiğimiz paraları bu kasada muhtarlık odasında saklayacağız. Hepimize hayırlı olsun.
Arkadaşlar bizimkisi geliyor, söğüşleyelim.
Merhaba çocuklar.
Merhaba Osman abi.
Merhaba Osman abi.
Hey be Osman abi, ne giysen yakışıyor sana. Bekçi elbisesi seni amma açmış ha.
Tabii açacak. Var mı Osman abin kadar yakışıklı bir artist?
Yok tabii.
Osman abi bir imzalı resmini versene.
Resim kalmadı çocuklar.
Kağıda imza at yeter.
İyi ama kağıt da yok.
Kağıt param var ya abi, o da kağıt sayılır.
Ulan doğru be.
Buyur abi kalem.
Al.
Sağ ol.
Arkadaşlarına da dağıt.
Olur abi, sağ ol. <laughs> Bu Osman kadar keriz herif yoktur dünyada. Bütün parasını imzalayıp bize verdi. Vay salatalık.
Osman!
Lale!
Osman! Polis mi oldun? Polis mi? Ah, ne kadar yakışmış! Nereye tayin ettiler seni? Yoksa buraya mı?
Kız elbise rol icabı. Sonra polis değil, bekçiyim.
Ah, yoksa bu kılıklı abimden beni tekrar istemeye mi gidiyorsun? Anladım, onu elbisenle korkutup razı edeceksin.
Geçen sefer seni abinden istemiştim. Beni öyle bir dövdü ki 3 ay hastanede yattım. Bu sefer kim bilir kaç ay yatarım. Sonra başlık parası olarak 500 bin lira istiyor. Parayı bulmadan gidersem abim beni öldürür.
Peki öyleyse. Ben de gider kendi kendime intihar ederim.
Dur kız yapma! İntihar etme! Seni gidip abinden isteyeceğim. Allah büyüktür.
Bak bana.
Buyur abi.
Çay getir.
Niye bu Hamza kerestesi tek başına orada oturuyor Muharrem amca?
Hamza kelek yaptı bize. Hamdi'yi tutup bize cephe aldı. Biz de bundan böyle onun kahvesinde oturmayacağız.
O zaten keleğin daniskasıdır.
Öyle.
Hoşça kalın.
Osman!
Buyur Muharrem amca.
Bizim oturmadığımız yerde sen de oturma. Gel buraya.
Bir kız meselesi var. Halledip şimdi geleceğim. Ne haber Hamza?
İyiyim. Baksana Osman abine bir çay yap.
Peki abi.
Neymiş o kız meselesi?
Kardeşini istemeye geldim.
Evvelce gene gelmiştin.
Gelmiştim.
500.000 lira başlık parası istemiştim.
İstemiştim.
Olmadığı için dayak yemiştin.
Yemiştim.
Paran hazır mı?
Hazır değil.
Demek paran hazır değil.
Gene dayak yiyeceğim.
Ah!
Ah. Ah.
Osman! Osman ne oldu, yine mi vermedi?
Vermedi inek. Ah. Hı.
Haraçları topladık Seyfi abi.